İyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar. İki gecedir uyuyamıyoruz. <clears throat> Perişan bir haldeyim. Bana gelen bir koli, başvurmadığım halde bana gelen bir yardım kolisi. O yardım kolisi içinde bir teşekkür. Yani bu insanın olması gereken, ben sürekli birisi bana yardım ederse, birisi benim hal hatırımı sorarsa ben ona teşekkür ederim. İnsanın gerektiği şeydir bu. Bu koliyi Büyükşehir Belediyesi göndermişti. Bunu X birisi de gönderebilir. Ahmet de gönderse Ahmet'e de teşekkür ederim. Mehmet gönderse Mehmet'e de teşekkür ederim. Ben bir aile babasıyım. İki tane çocuğum vardır. Beni 2 gündür linç kampanyası başlatıp iş yerimdeki resimleri alıp sosyal medyada paylaşıp beni trilyonermiş gibi göstermeniz ayıpsanacak bir şeydir. Artı ben iş yerinde evet yöneticiyim ama asgari ücretle çalışıyoruz. Bir kafede çalışıyoruz. Yöneticiyim. Yönetici adam inşaat elbisesiyle mi gider? Müşteriye hazırlanmış bir masada çektiğim resimleri paylaşıp beni trilyonermiş gibi göstermeniz, eşime varan hakaretlere kadar, çoluk çocuğuma varan hakaretlere kadar, durmadan asılsız telefonların gelmesi kadar. Yani ben bu ülkenin sade bir vatandaşıyım. Ben ülkemi de çok seviyorum. Devlet büyüklerime de çok seviyorum. Devlet büyüklerime saygım da vardır. Cumhurbaşkanıma da saygım vardır. Ben efendime söyleyeyim bu ülkenin sade bir vatandaşıyım. Herhangi bir partiye de üye değilim. Namusum ve şerefim üzerine herhangi bir partiye de üye değilim. Evet, eşim rahatsızdır. 2 senedir bu rahatsızlıkla uğraşıyoruz. Ok Meydanı Devlet Hastanesi'nde tedavi görüyoruz. İnanmıyorsanız gidin araştırın, sorun. Efendime söyleyeyim özel hayatıma kadar girip sizin de bir aileniz var. Sizin de çoluk çocuğunuz var. Elinizi biraz vicdanınıza koyun. Yani bir insanı ön yargıyla nasıl bu kadar yıpratılır, el birliğiyle onu yaptınız. O koliyi keşke dilim tutulsaydı da ben öyle bir video çekmeseydim. Gayri ihtiyarı çekilen bir şeydir. Bir teşekkür mahiyetinde. Yani atıyorum X birisi getirseydi ona da teşekkür edecektim. Yani bunda yapılacak, onda herhangi bir hakaret, herhangi bir şey yoktur. Benim bütün devlet büyüklerine saygım vardır. Bakın.